Birazdan duyacağınız müzik, şarkı sözleri ve tüm görselleri yapay zekayı kullanarak yaptım.
In the lands between, in the lands between, where the elven ring calls the brave, every tarnish seeks to be seen. Like they fly through the grave, o'er the golden fields their tales unfold. O'er the golden fields, strength untold.
Daha neler neler göreceğiz. Hiçbir fikrim yok. Yani bu yapay zeka olayı beni gerçekten korkutmaya başladı. Özellikle çizim yapanlar olsun, müzikle uğraşanlar olsun, gerçekten onların korkulu rüyası haline gelmeye başladılar. Videonun başında size izlettiğim introyu tamamen yapay zekaya yaptırdım. Hani şarkı sözlerinden tutun da oradaki vokale kadar, müziğe kadar her şey yapay zeka tarafından yapıldı. Görseller de dahil. Şimdi Udio diye bir site buldum. Normalde ben böyle siteleri pek fazla göstermem ama bu gerçekten dikkat çekmeyecek gibi değil. Birazdan anlayacaksınız ne demek istediğimi. Size iki site göstereceğim. Birincisi müziklerin nasıl yapıldığını, ikincisi ise az önceki görsellerin nasıl hazırlandığını. İkisi de tamamen ücretsiz bir site. Hani diğerleri gibi para tuzağı değil. Neden ücretsiz yapmışlar onu da anlamış değilim. Büyük ihtimal ileride hani çok fazla duyuldukları zaman ücretli hale geçecekler. Hakkı mı deseniz bence haklarıdır. Gerçekten kaliteli bir şey ortaya çıkartmışlar. Şimdi ben Udio'ya girdim. Videodan önce, hani daha doğrusu kayıttan önce birkaç parça yaptırdım. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Beni şaşırtan şey müzik ve vokal değil. Yazmış olduğum konseptle ilgili harika sözler çıkartması. Mesela 32 saniye ile başlıyorsunuz gördüğünüz gibi. Herhangi bir, mesela buraya yazıyorsunuz ne ile ilgili bir müzik istediğinizi. Hemen yapay zeka size bir 5 dakika bile sürmüyor çıkartması 32 saniyelik müziği. Hani bunu isterseniz extend yapabiliyorsunuz buradan. Daha da ileri seviyeye taşıyabiliyorsunuz. Remix deyip kendiniz de şarkı sözleri ekleyebiliyorsunuz içine. Yani <laughs> ben hayatımda böyle bir şey ne gördüm ne de duydum. Mesela örnek veriyorum. İki tane Witcher ile ilgili müzik yaptırdım. 32 saniyelik. Mesela remix'e girdiğim zaman burada şarkı sözlerini otomatik kendisi yaptı. Gördüğünüz gibi.
Burada şu kısma girdiğiniz zaman, create dediğiniz zaman bende remix çıkıyor nedense. Burada create diyorsunuz. Hemen size böyle bir bölüm geliyor. Burada mesela auto generate dediğiniz zaman şarkı sözlerini kendisi yazıyor ve seslendiriyor. Instrumental dediğiniz zaman sadece instrumental, custom dediğiniz zaman lirikleri artık kendiniz yazıyorsunuz. Burada bir ton işte tür var, şarkı türleri vesaire var. Mesela ben bu Witcher'ı hard rock olarak müziğinin şarkısını falan yapmasını istedim. Burada sözlerini yazdı ve birazdan bu sözleri seslendirecek. Hep birlikte görelim. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Başlatıyorum.
With his silver blade steals friend. The Witcher hunts through the wildlands, monsters quake, hear him coming, but he quests while the coins clinking. All right on, right back to where the legends spawned, yeah.
Nasıl ama? Yani sözler bile olağanüstü olmuş ya. Bak ikinci bir Witcher şarkısı yaptırdım. Bu sefer heavy metal ve rock olarak bu alternatif metalde. Şimdi de buna bakalım. Sözlere çok dikkat edin. Bakın burada okuyabilirsiniz.
The monsters in shadows, the silver will flash. You don't know what you got in this wild, wild hunt. You don't know the path you roam until you confront. You don't know what you've lost in the battles you've won. Oh, Geralt, Geralt, your journey's never done.
Your journey is never done. Nasıl ama abi? Bence yani aşmışlar kendilerini. Bak mesela bu da şeyle ilgili, Elden Ring'le ilgili. Şu şarkıyı zaten videonun başında dinlediniz.
Tarnished.
Pardon, bu değil. Evet, bu şarkıydı o. Gördünüz mü? Sözleri tamamen kendisi yazdı. Ya muhteşem. Bu da Elden Ring'le ilgili bir parça. Bunu folk, indie folk diye yani o türde yaptırdım.
Tarnished hero, rise anew, beware the dread. Ancient slumber tales unsung and secrets tread. Bonded by the quest through lands unsown for the Elden Ring.
They come for the lore, the fabled fights. They come for the grace of fleeting lights.
Nasıl ama? Yani hayran kalmamak elde değil gerçekten. Şu kısımda da
Valiant heart,
God of War ile ilgili şarkı yaptırdım. Alternatif ve indie rock üzerine. Sözlerine iyi bakın.
valiant hearts, they pound the drums. Warriors will cannot be undone. Ravens fly or battles won. I will face the wrath to come.
Mask the scars, it's not in vain. What's the cost for honor's flame?
Abi muhteşem ya.
Tarnished.
Yani aklım çıktı benim şu anda. God of War'la ilgili bakmıştık. Sanırım bu da God of War'la ilgiliydi. Evet, bu da God of War'la ilgili.
Warriors facing the gods' ire. Take this blade, we'll win this, I swear. In the war's fire, in the war's fire. Oh, we gotta stand strong, battle worn. Valiant.
Vay be. Bu en son iki tanesini de Silent Hill ile ilgili yaptırdım. Bakın bu progressive rock ve normal rock olarak yaptırdım bunları. Şimdi Silent Hill'den dinleyelim.
In quiet streets, misty air, the sirens call, echoes of your steps, ashen rain on skin so cold, guitar wails its haunting tone, piano keys they chill the bone.
Sözlere dikkat edin. Bu da böyle gidiyor işte. Bir tane daha var Silent Hill ile ilgili.
In quiet streets, misty air, the sirens call, echo.
Pardon, buna bakmıştık galiba. Şuna bakacağız.
Silent town, Silent Hill, where the mist hugs you.
Where the Mist Hugs diyor. Abi şuna bak, nasıl yazdın sen bunu ya?
That the darkness you.
Ya şu sözlere bakın abi. Arka vokale bakın ya, ben kafayı yiyeceğim, çıldıracağım.
Lost without a sign. See how they
I'm trying.
Ya neler var neler. Bir tane örnek vermek için ben de merak ettim açıkçası. Şey yapalım. Hani Türkçe bir şeyler söyletelim. Mesela ne söyletelim? Aklıma bir şey gelmiyor ki. Akdeniz akşamları. Bana Akdeniz akşamları ile ilgili bir şarkı yap. Instrumental değil, sözlü olacak. Pop, jazz, rock, alternatif rock olacak. Male vocalist, o önemli değil o kadar. Blues değil. Hani melodik, normal, hani gitar, klasik rock, ne varsa koy. Blues da koy anasını satayım. Heh. Şimdi burada auto generated diyeceğim. Bakalım ne çıkacak, ben de merak ettim. Birazdan da görselleri nasıl yaptığımı göstereceğim size. Hani diğer <laughs> YouTube kanallarına bakmayın, onlar reklam peşinde. Gösterdikleri programların, daha doğrusu uygulamaların hepsi ücretli. Hani ben de dediğim gibi bir içerik üreticisi veya YouTuber olmadığım için, sizler gibi bir oyuncu olduğum için bu gibi ne derler hani yaratıcı platformlar buldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ama bu da paylaşılmayacak gibi değil yani. Aranızda müzisyen arkadaşlar varsa <laughs> gerçekten psikolojik olarak durumunuzu tahmin bile edemiyorum. Gerçi müzikle uğraşan insan kendi zevki, keyfi için uğraşıyordur. Orası ayrı. Zamanında ben de gitar çalıyordum. Elektro gitarla az uğraşmadım yani. Yalnız görsel kısımda biraz uzun sürüyor, bilginiz olsun. Hani bir 5 dakika kadar sürüyor yapması. Bazen 10 dakikayı bile bulabiliyor. Ama gördüğünüz zaman hak vereceksiniz. Yalnız görsel dediğim animasyon. Hani 4 saniyelik bir animasyon çıkartabiliyorsunuz orada. Mesela bu error verdi. Büyük ihtimal Türkçe diye. Akdeniz Rüyaları galiba bunun adı. Merak ettim bakalım ne çıkarmış.
Güneşi batıyor, deniz sana dokunuyor. Sahilde yalnız yürüyorum, dalgalar seni çağırıyor. Ne zaman son bulur bu rüya?
Gitarım alıyor Akdeniz akşamlarında, mavi sularında yıkanırken ruhum hüzünle dans ediyor.
Yani biraz acemice olmuş haliyle Türkçe yazdığımız için yani bunu yapması bile bir mucize. Hani site bu. Gördünüz burada zaten. Hani ben linkini yorumlar kısmına koyarım. Bir de burada Haiper diye bir site var. Bu sitenin olayı gerçekten farklı. Birincisi ücretsiz. Hani beni en çok o şaşırttı. Ben kendim bir şeyler yapmayacağım size. Zaten yaptıklarımı başında gösterdim videonun. Elden Ring ile ilgili bir şeyler yapmıştım. Mesela bakın. Burada birileri bir şeyler yapmış. Ve bunların hepsi gerçek, tek tek denedim. Bu animasyonlar mesela bak burada ne yazmış? Hyperrealism Cinematic Film Style diyor. İşte Dragon Eye, Reflection, Burning Medieval Castle diyor bak. Gözünden diyor işte kale yansırken göreceğim diyor. Anladınız mı? Bunları tek tek denedim ve ben ve yapabiliyorsunuz ciddi anlamda. Mesela bak şu çok acayip. Gördünüz mü? Burada 1950'lerin artık işte 70'lerin rengi vesaire. Hani bunu herhangi bir konsepte yapabilirsiniz. Mesela atıyorum bir uzay ile ilgili, bilim kurgu ile ilgili böyle bir şey çekebilirsiniz mesela. Burada da mesela eleman Batman yapmış. Burada UFO falan var. Burada dans eden bir kedi var. Ve bunların hepsi ücretsiz. Bak Attack on Titan'ı falan yapmışlar. Gördünüz mü? Yani yapay zeka çok farklı yerlere doğru gidiyor. Yani şuraya bakın. Olağanüstü ya. Bu nedir yani? Böyle bir site var. Bunun da linkini koyacağım şeye. Bak şirinleri falan yapmışlar. <laughs> Müthiş ya. Böyle anime falan var işte. <laughs> UFO. UFO şeklini alacak demiş zaten. Baksanıza şuna. Biraz eksikleri var tabii. Direkt werewolf yazmış ama. Çok iyi. Gerçekten geliştiği zaman nelerle karşılaşacağımı tahmin bile edemiyorum. Zamanında biz şey yapıyorduk. Tuşlu telefon kullanan insanlardık ya. Hani ben kendi dönemimden bahsediyorum. Nereden? Nereye geldik? Ben böyle şeyler anlatsalardı kimse inanmazdı abicim. Yani kimse inanmazdı böyle şeylere.
Müthiş. Evet efendim, kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Ha bu arada bunu nasıl yapıyoruz? Gayet basit. Onu anlatmayı unuttum. Buraya sadece ne olmasını istediğinizi yazıyorsunuz. Hani az önce size gösterdim ya örnekleri. İşte buraya yazıyorsunuz. İşte havada uçan kertenkele, UFO'ların kaçırdığı masum köylü diye yazarsanız o masum köylüyü çıkartır size. Tabii İngilizce yazmanız gerekiyor. O kadar. Yani gayet basit. Şurada hem sadece yazarak yapabiliyorsunuz bu 4 saniyelik videoları. Hem siz dışarıdan referans olarak başka bir resmi gösterebiliyorsunuz veya fotoğrafı. Üzerinde oynamalar yapabiliyorsunuz. Daha da genişletebilecek misiniz? O da yakında gelecekmiş. Enteresan. Ücretsiz olması gerçekten enteresan. Çünkü bak Zelda'yı falan yapmışlar. Normal fotoğraf yapan, pardon resim yapan sıradan yapay zekalara bile dünya kadar para istiyorlar. Bunların ücretsiz olması büyük ihtimal çok büyük bir PR çalışması. Baksana şuna. Neyse. Bunda biraz gariplik var ama. <laughs> Olmamış. İşte böyle hiç sevgiliye de ihtiyacınız yok. Bu şekilde yakın zamanda, yakın zaman dediğim bir 50 yıl içerisinde herhalde. Böyle kendinize yapay zekadan bir sevgili yaparsınız. Oturup muhabbet edersiniz işte. Görüşürüz. Kapatıyorum ben. Kendinize iyi bakın. Ama baksana ne yapmış anakart. <laughs> İyi şey altından yapılma i7 çipini şey yiyor, yaratık yiyor diyor. Abi bu nasıl bir yaratıcılık ya? Müthiş ya.